Evet arkadaşlar, yeni bir Reis Tıraş videosuna hoş geldiniz. Yine keyifli bir tıraş videosuyla karşınızda olacağım. Bugün e, bir ürün tanıtacağım. <clears throat> Yeni bir ürün. E, bende vardı ama dediğim gibi e, yoğun ya da birkaç şeyi gözden kaçırıyorum dolapta. E, onun için bugün yine onu bir kullanayım. Hem de size tanıtmak için arkadaşlar. E, Los Jabones de Joserra diye bir e, tıraş e, markası bu arkadaşlar. E, Fransa'da, Fransa diyorum, İspanya'da e, üretiliyor bu e, sabun. Artizan sabunu. Bunun kokusu e, nasıl anlatayım size? Yazılanları söyleyeyim arkadaşlar. E, şarap, şeftali, tatlı şarap, şeftali e, ve yasemin e, kokuları karışık. Ama koku öyle bir şey, bir kokusu var ki, tatlı bir kokusu var ki yani insanı böyle çok farklı yerlere götürüyor. Önemli olan, en önemlisi olan arkadaşlar, bunda zaten ilgimi o çekmişti benim. Şurada görebiliyor musunuz? Keçi. Arkadaşlar keçi sütü var bunda. Keçi sütü, bal, lanolin ve e, don yağlı arkadaşlar. Birazdan zaten e, köpürtmeye başladığım vakit zaten direkt e, köpüğün yoğunluğunu da göreceksiniz. Fazla da vakit kaybetmeden tıraşımıza da geçelim. Bunu yine bu üç D printte yapılan tıraş e, kabıma kullanacağım. Buradan alıyor, alacağım şimdi biraz içine koyacağız. Şöyle. Şu kadar. Şimdilik. Tuna yetmese yine ikinci perdede yine böyle köpürtürüz. Sorun değil. Fırçamız Omega olacak arkadaşlar. Omega Evo. Gerçekten ee, çok kaliteli, çok süper bir fırça kullanacağız. Ve e, tıraş aleti olarak da Dovo Primo biri kullanacağız. Astra yeşille bu son şeyiydi. Yok yine var da paket bitti. Onu da Dovo Primo iki bize yerleştirelim.
Arkadaşlar az önce uyandım. Birazdan yine her zaman gibi tıraştan sonra kahvemi içeceğim. Ee, videoyu yüklerim. Yazacaklarımı yazarım. Bugün cumartesi. Güzel bir hafta sonu tıraşı olalım. Aletimizi, jiletimizi yerleştirdik. Şimdi köpürtelim. <laughs> Ya bu sabunların inanılmaz bir koku şeyi var ya. O kadar yoğunlaşıyor ki koku. So. Keşke kokuları siz de alsanız şu an. Ne kadar cilde iyi gelen yağlar varsa içine atmışlar arkadaşlar. Hele o keçi sütü çok güzel. Arkadaşlar krem şanti. Oo. O koku var ya. Yok böyle bir koku. Hepsine de aynı söylüyorum arkadaşlar ama gerçekten.
Köpüğün kayganlığı inanılmaz. Birinci perdeye geçelim arkadaşlar. Ee, yoksa e, hep böyle devam edeceğim. Ee, köpürtmeye, çünkü kokusu dediğim gibi yani sözlerle anlatılmıyor. Yoksa bırakmayacağım bu tıraşı.
Evet. Birinci perdeyi oldu. Halen ciltte güzel bir kayganlık mevcut. Şimdi yüzümüzü yıkayacağız. Sonra ikinci perdeye geçeceğiz arkadaşlar. Önce şöyle bir temizlik yapalım. Yine suyu dolduralım. Şöyle yine alıyoruz. Bakalım yine çıkarabileceğiz mi? Biraz daha böyle yoğun bir köpük. Olmasa da sorun değil. Yine sabundan biraz alırız. O hiç sorun değil. Evet. Sabundan alıyoruz. Biliyorsunuz zaten. Böyle içine atalım. Şöyle geri kalanı fırçama sürüyorum. Ve yine köpürteceğiz. Son perde de olsa arkadaşlar bunun tadını çıkarırım. Affetmem hiç. Yine sabun kullanırım. Hiç sorun değil. Çünkü bu klasik tıraşın olayı bu. Bundan keyif çıkaracaksınız. Keyfini çıkaracaksınız arkadaşlar. Biraz şey oldu herhalde. Bakalım. Az geldi. Ne yapıyoruz, olmadı mı? Şöyle daldırıyorum.
Baktım şey az geldi. Hemen direkt e, sabunun içine şey yaptım. Şöyle hafif sürdüm. Daha yoğun olsun diye. Çünkü biraz yoğun olsun, kokusu yoğun olsun istiyorum. Evet. Şimdi ikinci perdeye geçiyoruz arkadaşlar. Evet. İkinci perdeyi de bulduk. Ve tertemiz bir iş çıktı arkadaşlar. Dovo Primo yine işini çok güzel yaptı, iyi yaptı. Zaten Astra Yeşil'le beraber çok güzel uyumlu bir alet. Şöyle temizlik hemen sabunu az önce içeriğine daldırdığım için köpüğünü alıyorum. Şimdi ters koyuyorum. Ve yine yüzümü yıkıyorum.
Koku o kadar yoğun ki e, sabunda halen kokusu e, duruyor. Sanki aftershave sürmüş gibi. Ya işte bal, yağ, keçi sütü, böyle kaliteli e, malzeme kullanırsan kaliteli ürün çıkar. Şu an fırçamı temizliyorum. Bu benim artık göz bebeğim arkadaşlar. Artık benim göz bebeğim. Ee, Omega Evo. Aletten jileti çıkaralım. Astra'yı kullandık. Yeşil Astra. Şöyle bir defa kullandık arkadaşlar. Atıyoruz. Şimdi yüzümü kuruluyorum. Ciltte sanki hiç tıraş olmamışım gibi bir hissiyat var. E, çünkü e, işte bu keçi sütü, bal, e, lanolin, bunlar direkt e, cildi tıraş esnasında bile e, beslemede. Dediğim gibi şu an hani tıraş olmamışım gibi bir hissiyat var. E, bu içerindeki yağlar, işte sütler, e, adamlar işte keçi sütü atmış içine. Çünkü biliyorsunuz keçi sütü e, çok iyi. E, ve şu an çok güzel bir hissiyat var cildimde gerçekten. Evet. Ve ne yapıyoruz? Tıraşın en güzel tarafına geçiyoruz arkadaşlar. Tabii ki aftershave'inde aynısını kullanacağız. Şöyle alıyoruz bol bol. Bunun içerisinde de yağlar var arkadaşlar. Ya koku. Arkadaşlar koku kırmızı şarap, tatlı şarap kokusu, Yasemin e, kokusu, bir de şeftali.
<laughs> Yani böyle kokularla yani tıraş olduğunuz vakit böyle tıraş bitiyor ya, gerçekten üzülüyorsunuz. Öyle bir duruma geliyorum artık. Ee, çoktan beri ee, yani umarım e, Türkiye'de böyle gelir çoğu e, iyi fiyatlara da siz de alabilirsiniz. Siz de bu keyfi doyasıya çıkarırsınız arkadaşlar. Evet, bir e, Reis Tıraş'ın videosunda daha so- e, sonuna geldik arkadaşlar. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize e, güzel bir hafta sonu diliyorum.